Edeceğim.
Seni bırakayım.
Neredeydin?
Hastanedeydim.
Ben doktoruyum. Biraz rahatsız. Keşfedemediğimiz bir hastalığı var.
Hasta olduğunu keşfetmek için doktor olmaya ne lüzum var? Kendine başka iş arasın. Ben senin gibi adamı yanımda çalıştırmam.
Denizi kirlettiği için mi?
Kim takar denizi kirliliği falan? Kirletsin ama belli etmesin. Bak kardeşim, bu adamı garson diye işe aldım. İdare eder, fena değil. Ama gel gelelim ne zaman az solist Yağdır Mevlam Tu şarkısına başlasa millette gözyaşı seller gibi. Ama bu herif kahkahadan kırılıyor. Konu yaptım, onu da beceremedi. Kovuyorum ulan! Haftalığını da vermiyorum!
Tamam, vermezsen verme. Ne yapalım?
Peki peki tamam, gidelim. Bir yer buluncaya kadar bende kalırsın. <laughs> Gel buyur. Geç içeri. Hadi geç, sıkılma. Hadi. Kusura bakma. Ev çok dağınık. Bekar hali işte.
Asıl sen kusura bakma. Başına dert oldum. Yardım edeyim.
Ay yo yo yo, sen otur. Hem biliyor musun, yakınımda olursan seni daha iyi kontrol ederim.
Bir sevgilin yok mu?
Yok.
Olur elbet, evlenirsin de.
Bu devirde asistan maaşıyla zor. Buranın kirasını zor ödüyorum. Hele bir doçent olalım, gerisini düşünürüz.
Doçent olman için de benim ağlamam lazım galiba.
<laughs> Galiba. Yani şu tezimi bir ispatlarsam gerisi kolay. Sen de tedavi olmuş olursun, fena mı?
Çok iyisin. Vallahi hatırın için ağlayayım diyorum.
Ha, ha.
<laughs> Ya beceremiyorum. <laughs> Yarın sabah erkenden iş aramaya çıkacağım.
İş mi? Dur bakayım. Benim bir dişçi arkadaşım var. Adama ihtiyacı vardı. Benim hatırımı kırmaz. Oldu bu iş. Dişçide çalışırsın.
Ya orada bir sürü hasta var, gülerim, onlar güler. <laughs>
Sen şimdilik burada yatarsın. Ha, ben sana gidip çarşaf battaniye falan getireyim. Artık idare et ha. <laughs> Ömür adamsın vallahi. <laughs>
Evet, sıradakiler. 16.
Aa, benim.
Buyurun.
Ne gülüyorsun? Benim canım yanıyor.
Geçer geçer, buyur.
Yaslanın. Bastırın pamuğu. Geçmiş olsun. Acımıyor değil mi? Kes sesini. Gülüp durma. Evet.